Selamlar, ben Carry Potter. Bugün ZULA oynadım ve insanlar bu oyun için çok kötü diyor. Peki sizce abartıyorlar mı? Hayır, abartmıyorlar çünkü oyun çok kötü. Peki neden mi? Merak ediyorsanız gelin videoyu izleyin. Efsane Kasım kasası şimdi çantanda. Evet, açacağım. Oh, Neon anahtarlık garantili deste mi? Nasıl ya? Abi artık daha iyi bir oyuncu olabilirim bunun sayesinde. Desteler kullan. Ne verecek? <gasps> Efsane. Ne? Oo. Mehmetçik Pro. Baba. Tamam, şimdi bunu Mehmetçiğime takmam gerekiyor. Mehmetçiğim var mı benim? <laughs> Mehmetçiğim yok. 7 günlüğü 18.000 al. Bu hayır, 27. seviyem olmam gerekiyor. Oha. Gladio olacağım. Let's go. Gladio ne bilmiyorum ama okey, Gladio olacağım. Aa, aşırı cringe oldum. Mekon'um var. Mekon okey. Harry Potter 31 arkadaşlar ismim. Lan yeter, niye müzik çalıyor hala? Tamam. Let's go baba. ZULA vakti. ZULA dünyanın en iyi oyunu arkadaşlar. Oo! Oha, bu ne lan? Abi bende niye yok bu silah? Level'ım yok, param yok. Shift basarak gidiyorum. Allah'ım. Oyunu ben birazcık fazla ciddiye alıyorum. Evet. Bu ne abi, nasıl silah bu? Hadi hadi hadi. 50 vurdum. Peki abi. Oyunda bu arada herhangi bir şekilde koşmanıza şeye gerek yok. Durmanıza gerek yok. Shift basmanıza gerek yok. Bu ne? AUG A3. Peki abi. Peki abi, havada vuruyor. Okey. Havada vurmalar. Boge ananın götünü sikeyim. Artı 5 silah var bir de. Abi artı 5 silah ne? Metin 2 mi bu amına koyayım? Türkiye'nin ilk MMOFPS'i. Aa. Daha doğrusu dünyanın ilk MMOFPS sanırım bu. Çünkü geri zekalıca bir konsept. Silahlara artı basmak ne anasını satayım. Dünyada tabii ilk olur. Çünkü salakça bir konsept. Okey. Güzel aim değil mi? Aim'im nasıl arkadaşlar?
3 kişi tam kafadan.
Aim aldığım yere gitse keşke. Keşke mermiler aim aldığım yere gitse. Oğlum ne kadar bok gibi bir oyun bu. Oğlum adamın kafasına aim alıyorum lan. Silahlar ne kadar sekiyor. Bu ne abi? Kuantum susturucu musturucu. Şey mi abi bu da? 5 lira ver silahın sekmesin mi? 5 lira ver silahın sekmesin. Okey. Okey Boge 52. Yaşım 52 amına koyayım. Gerçi bu oyunu gençlerin oynadığını pek sanmıyorum yani. Ya internet kafedeki çingeneler oynuyordur ya da şey yapıyordur. Yaşlı kesim oynuyordur büyük ihtimalle bu oyunu.
Oğlum o nasıl pistol lan? Adam pistol evini taradı. Mekon'dan daha hızlı vuruyor. Bu ne oğlum? Behzat Ç mi bu amına koyayım? Lan niye oyunda Behzat Ç var? Bu ne, bu da Rainbow Six operatörü mü? Oğlum adam niye bu kadar hızlı koşuyor? Alo. Oğlum ölmüyor lan adam. Vay arkadaş, Mekon'la sıkıyorum ölmüyor herif. Tek yedim. Okey. O zaman ben de sniper oynayayım. Belki ben de tek atarım. Abi adamın glow lazer atıyor. Yani Star Wars'daki şeyler gibi amına koyayım. Silahlar gibi. Oy. Yani galiba. Öldü mü keskin? Ölmemiş. 5 canım kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar 5 canım kaldı. Amına koyayım. Ben bu oyunu var ya mükemmel oynuyorum. Arkadaşlar. Bir Zula e-sporumuz var. Bir Zula e-sporumuz var. Oy, headshot. Ha. Artı 2 bomba. Arkadaşlar çok güzel oyun gerçekten. Ha, o adam mı sıkıyormuş bana? Aa, okey. O adam sıkıyormuş bana arkadaşlar. Ha, oyunda hiçbir şey belli olmadığı için, oyunun animasyonları falan yarrak gibi olduğu için Oha, o ne lan? Bu ne? <laughs> Ne? Lan 5 canım kaldı. Okey abi. Herifler birazcık bana tek atıyor da. Oy bomba. Herifler bana birazcık tek atıyor da artı altı silahla.
İki kişi. Üç kişi tam kafadan.
Okey. Çık vurayım baba.
Kasap, kelle avcısı.
Kelle avcısı. Ne oldu lan boge he? Yatırdığın paralar yetmedi mi amcık?
Katil avcısı.
Vurucu team adam ol. AK, oğlum bu nasıl AK-47? Arkadaşlar Cyberpunk 2077 silah. Şuraya saklansam. Behzat Ç gördü beni. Yak gibi oyun. Arkadaşlar oyun çok kolay fakat para yatırırsanız. Yani baksanıza şu an takımda ikinciyim. Ve hani karşıma artı altı silahlı elemanlar çıkmadığı sürece. Baksana. Pek zorlanmıyorum. Adam rastgele böyle koşa koşa sıkıyor, tarıyor. Ve direkt tek mermide ölüyorum. Mesela bu adamın silahı artılı martılı değil büyük ihtimalle. Böyle artılı silah mı olur? Adamların silahı fütüristik mütüristik. Bizimkine bak anasını satayım. Bembeyaz ucunda bok var. Buraya saklanıyoruz abi. Geleni geçeni vuruyoruz. Hazır mısınız? Geliyor.
Oğlum bozuk lan bu oyun.
Tam kafadan.
Bozuk. Vallahi bozuk bu oyun ya. Oğlum bu oyun harbi bozuk. Bu ne? Lan adamın <laughs> kafasına nişan aldım. Ya Allah'ım delireceğim. Ya Rabbim sen sabır ver. Bizim takım oynamayı bilmiyor. TR Soldiers diyor bunu. Benden 2 kill fazla. Bekle şimdi geçeceğim seni. Amına kodumun TR Soldiers'ı bekle. 22. Bu videodaki amacımız tamamen TR Soldiers'ı geçmek arkadaşlar. Ana ben 23. Aynen birader öldürürsün gel. Gel. 3 kişi. Oo! Kamikaze deniliyor arkadaşlar bu öldürme taktiğine. Kasap. Fafana 44. Bunlar niye bot gibi ana satayım? Nereden geldin lan sen? Aa adam oyundan çıktı lan. Rage quit attı. Gerizekalı XP alamayacak mal. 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 XP alıp Zula kası satamayacak mal. Bir adamı arkadaşlar artı 6 silah basmış bir adamı öldürebilmeniz için yaklaşık 3 defa gidip ona ölmeniz gerekiyor. Anca öyle öldürebiliyorsunuz. Yoksa öldüremiyorsunuz. Bir şey diyeyim mi yalnız iyi vurdum ha. Okey. Bu oyun baya kötü bu arada ya. Ben hayatımda bu kadar kötü bir oyun oynamadım gerçekten. Bu oyun baya kötü. Bu arada bıçak çekmenin hiçbir mantığı yok. Daha fazla hızlanırım diye düşünüyorum ama hiçbir mantığı yok. Ya da CS'deki ve Valorant'taki olay gibi. Çünkü oyun tamamen CS'ten çalıntı olduğu için. Abi herif. Ya Rabbim sen sabır ver. Emre anana at birader onu. Oo adam ölmüyor lan. Ya da bizimkiler salak tutturamıyor. Çok büyük ihtimalle bizimkiler salak tutturamıyor. Keskin helal olsun birader. Dünya üzerindeki en büyük seçildin. Zula'ya para yatırarak. Bak klasik yerimize geçiyoruz. Bak mal oldukları için hiç bakmıyorlar. Çünkü genellikle... Evet. Mal insanlar oynadığı için oyunu. Evet üçüncüyüm arkadaşlar. Hiç para yatırmadan ha. Vay anasını be. Oğlum bunlar harbi gerizekalı olmalı bu arada. Bu kadar para yatırıp zar zor birinci olabiliyorlarsa gerçekten gerizekalı olmalılar bu arada ya. Oyun hayatımda oynadığım en kötü oyunlardan birisi olabilir. Şaka yapmıyorum bu arada gerçekten. Oynadığım en kötü online oyun olabilir. Yani MMO FPS ne abi? MMO mantığının FPS'le birleştirilmemesi gerekiyor. Birleştirilecekse en azından bu şekilde birleştirilmemesi gerekiyor. Mesela çoğu MMO oyuna bakın. Evet aralarında pay to win var. Fakat şöyle bir olay da var arkadaşlar. Yani bunları gerçek parayla yapmıyorsunuz. Hani bunları gerçek parayla evet hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ama normal parayla da yapabiliyorsunuz. Evet bunu Zula'da da yapabiliyorsunuz. Ama çok zor. Bu kadar zor olmaması gerekiyor. Baksanıza artı 1 yapabiliyorum sadece bak. Şu silahları 10 saat boyunca oynadım ben bu oyunu. Artı 2 yapabiliyorum belki hatta. Bir de başarı ihtimali var artı silahları artı basmada. Oo, yani arkadaşlar MMO FPS mantığının bu şekilde olması beni üzüyor açıkçası. Gerçekten. Gerçekten üzüyor. Ve bu oyun gerçekten Türkiye'deki vergi rekortmenlerinden birisi olabilir. Çünkü oyun deli gibi oynanıyor ve deli gibi insanlar para yatırıyor. Baksanız abi şu sunuculara full. Oyun tamamen full çekiyor abi.
Aa, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Ne diyeyim arkadaşlar, yani bu da böyle bir oyun. Gerçekten yani para yatırarak üstünlük kurabileceğiniz oyunlardan bir tanesi. Ha, Türk oyunu diye böyle öveceğimi falan sanıyorsanız arkadaşlar yanılıyorsunuz. Çünkü istediği kadar Türk malı olsun, istediği kadar halis mulis Türk malı olsun. Böyle bir oyunsa eğer gömerim yani. İstiyorsa İspanyol malı olsun, istiyorsa Amerikan malı olsun, hiç fark etmez. Bozuk lan oyun. Oğlum bu oyun çalışmıyor anasını satayım. Fakat işte yani yok çukuru getirdik, işte Behzat Ç'yi getirdik, bilmem ne falan diye reklam yaparlarsa oyun oynanır abi yani. İnanılmaz. Neyse, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.